Bakın canlarım. E, bugün de e, tavuk kaynatacağız. Şöyle iki üç yaprak e, defne yaprağı koydum. Tüm tavuğumuzu ocağa koyduk. Bu şekil keyfini aldım. Bu şekil sapsarı güzel şeyi çıktı. Şimdi bu piştikte kelle pilav yapacağız, salata yapacağız. Pirinç pilavı. Bugün tavuk pilav, e, e, tavuklu pilav yapacağız. Pilavımızı pişirip üstüne tavuğumuzu koyacağız. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi e, tavuklu pilavımızın üstüne şimdi şehriyemizi kavuruyoruz, yağımızı koyduk. E, ondan sonra pirincini ilave edeceğim. Yıkayık. Ondan sonra suyunu, e, tavuk suyunu ilave edeceğim. Ondan sonra izlemede kalın. Yanına da salata yapacağız. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi e, pirincimizi güzelce yıkadık. İçi şöyle az bir şey yağdan kavuruyorum. Ondan sonra içine tavuk suyumuzu, kaynattığımız tavuğumuzun suyunu içine ilave ediyoruz. Çok lezzetli oluyor böyle. Şimdi bunun içine karabiber ilave edeceğiz. Şöyle az bir şey tuz ilave ediyorum. Şöyle kaşığın ucuna karabiber. Şimdi bu kaynadıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Şimdi tavuğumuzu didikleyeceğiz. Üstüne ilave edeceğiz, pilavımız pişti mi? Şimdi çek burayı. Bakın canlarım, şimdi tavuğumuzu güzelce didikliyoruz şöyle. Pilavın üstüne koyacağım. Şu şekil. Pirinç pilavı yaptık. Üstüne de bunu koyacağız. Çok güzel pişmiş.
Bu şekil. Canlarım pilavımız pişti. İzlemede kalın. Şöyle kaşığın ucuna tuz ilave ediyoruz. Şöyle az bir şey. Şöyle az bir şey limon tuzu. Kaşığın ucundan toz biber. Acı olduğu için azaltıyorum. İçine yettiği kadar nar eşkisi koyuyoruz. Şimdi bunu iyicene karıştırıyoruz. Bakın canlarım, şimdi güzelce etimiz bu kadar çıktı. Böyle bir tabak. Büyük bir tabak çıktı. Şöyle bir tabak salatamız. Şimdi bu eti şu şekil pilavımızın üstüne koyacağız. Antep'te genelde bu şekil yenir. Böyle bol etli. Bu şekil canlarım. Bakın canlarım, bugün de e, e, pirinçli tavuklu pilav yaptık. Yanına salata, bir tabak turşu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.